Noni meyvesi her gün Endonezya'daki yerel çalışanlar tarafından tamamen olgunlaştıktan sonra hasat ediliyor. En az 3 kez yıkanan meyveler -40 dereceye kadar şoklanarak donduruluyor ve soğutmalı konteynerlarla Kore'ye gönderiliyor. Peki sonra? Fermantasyon tankını 61 gün boyunca tutmak zorunda kalıyoruz. Bu da maliyetin önemli ölçüde artmasına neden oluyor. Ve bu şekilde getirilen ham maddeleri burada işlerken düşük yoğunlukta probiyotik kullanırsak uzun süreli fermantasyon mümkün olmuyor. Nasıl ki turşu uzun süre oda sıcaklığında bekletildiğinde köpürmeye başlar ve ekşi bir tat oluşur, noni de sadece faydalı probiyotikler değil, zararlı ya da bozulmaya neden olan bakteriler de içerebilir. Bu zararlı bakterilerle rekabeti engellemek için probiyotik yoğunluğu özellikle çok yüksek tutulmuştur. Piyasadaki hiçbir probiyotik bu yoğunlukta değildir. Probiyotik miktarını 800 milyara çıkardığımız için maliyeti yüksek çünkü farklı bakterilerin kombinasyonundan oluşuyor. 52 patentli bakteriyle yapılan karşılaştırmalı deneyler araştırma maliyetini oldukça yükseltti. Tüm bu unsurlar yüksek maliyetlidir. Ancak bu kadar yüksek maliyetle bir ürün ürettiğinizde bunu üyelere geniş çapta sunmak kolay olmuyor. Bu yüzden maliyeti düşürmenin yolları üzerine çok yoğun düşündük. Sonunda sürecin en başından itibaren IBZ tankı adı verilen bir sistem geliştirdik. Bu tankta ham madde ekleniyor, probiyotikler ilave edilip fermente edilerek olgunlaştırılıyor ve sıkım aşamasına kadar tüm işlemler tek bir sistemde tamamlanıyor. Sıkılan sıvı ise boru hattı üzerinden doğrudan sterilizasyon ve dezenfeksiyon aşamasına, yani UHD sterilizatörüne yönlendiriliyor. Sonra sıcak cam şişelere dolduruluyor. Cam şişeler ne kadar temiz olursa olsun 85 derecenin üzerindeki yüksek sıcaklıkta anlık sterilizasyon etkisi tercih ediliyor. Vakum basıncı uygulanarak kapak kapatıldıktan sonra ürüne hiçbir şekilde elle müdahale edilemeyecek şekilde tasarlandı. Bu sistemin geliştirilme amacı üretim sürecini sadeleştirerek ham madde tedarikinden depolama ve dağıtıma kadar olan tüm aşamalarda oluşabilecek maliyetleri azaltmaktı. Aynı zamanda üretim verimliliğini artırmak için de büyük çaba harcandı. Bu nedenle ürün son derece güvenli bir şekilde üretilebildi. Bu ürünü istikrarlı bir şekilde ve uygun fiyata sunabilir hale gelmemiz yoğun emek ve birçok kişinin desteği sayesinde gerçekleşti.